Merhaba güzel kadınlar, nasılsınız? Ben Bige Gürsoy. Yeni bir podcast'te buluştuk. Bugünkü konumuz manifestlemek. Dişil enerji nasıl manifestler, nasıl çalışır, enerjimizi nasıl doğru yönlendirebiliriz? Manifestlemek için bunu konuşacağız. Normalde cinselliğin devamını konuşmak istiyordum ama bu sefer ilham perileri geldi. Yine editsiz bir şekilde size kalbimden aktığı gibi manifestation'ı anlatmak istedim. Beni tanımayanlar için ben Bige Gürsoy, kadınların dişil güçlerini keşfetmelerini sağlayarak kalplerindeki hayatı yaratmalarını sağlıyorum. İç bahçeni zenginleştirme metoduyla ve Gene Keys sistemini kullanarak, gen anahtarları sistemini kullanarak bunu yapıyorum. Gen anahtarları sistemi Türkiye'de çok yeni. Ben de öncülerinden biriyim. E, temel olarak bizim doğum tarihi ve saatimizde enerji haritamızı çıkarıyor. Hem e, yüksek potansiyelimizi gösteren yüksek frekans enerjilerimizi aslında manifestlediğimiz zamanki o enerjileri, manifest enerjisi diyebilirim. O halimizi gösteren bir harita ama aynı zamanda bunu engelleyen, bloklayan taraflarımızı da görmemizi sağlayan ve bunu dönüştürmemizi sağlayan bir harita sunuyor. O yüzden çok sihirli. Genelde sistemler ya yüksek potansiyelimizi gösterir ya sorunlarımızı gösterir, oraya odaklanır. Bu ikisini de gösteriyor aslında. Hem sorununu nasıl dönüştürebileceğini hem de oradan nasıl yüksek potansiyeline ulaşabileceğini ve onu yaşatabileceğini anlatıyor. O anlamda da hem enerjimiz, auramız, eril enerjimiz, dişil enerjimiz hepsini biz haritada görebiliyoruz. O yüzden çok sihirli ve etkili bir sistem. O yüzden de yüzlerce kadın bu sistem sayesinde ve benim metodum sayesinde o süreci de ben kendi deneyimlerime göre bir süreç oluşturdum. E, hayatlarını kalplerine göre değiştirebildi, merkezine kendilerini alabildiler. Ben de zaten böyle bir yolculuktayım. Bu yolculuğumu da Instagram'da hep paylaşıyorum. Beni başka yerlerden de takip etmek isterseniz Instagram, YouTube, Bige Gürsoy beni takip edebilirsiniz. Bu arada açıklamaya yine o metodumu, Gene Keys'i ve nasıl çalıştığımı, hizmetlerimi bir linkle paylaşacağım. Eğer ilgileniyorsanız bakabilirsiniz. Şimdi gelelim manifestation'a. Manifestlemek ne demek? Şimdi hepimizin bir enerjisi var. Hepimiz enerjilerden oluşuyoruz. Bunu eril enerji, dişil enerji olarak da bölünme alabilir, yani bölebiliriz. Ama hepsi zaten bizim genel enerjimizi, auramızı oluşturuyor.
Şimdi enerjimizin bir gölge tarafları var, bir de aydınlık tarafları var. Gölge tarafları genelde bir sorun yaşadığımızda, tetiklendiğimizde ortaya çıkan taraflarımız. Ama buraları görüp, kabul edip, mücadele etmeyip, şöyle bir nefes alıp verip e, rahatladığımızda fark ediyoruz ki bir alan açılıyor. İşte o alanda yüksek potansiyelimiz kendini göstermeye başlıyor. Çok kısaca enerji bu şekilde anlatmak istedim. Şimdi biz düşük frekansta olduğumuzda, bizi tüketen duyguların içinde olduğumuzda ve burayı görmeyip, kabul etmeyip mücadele ettiğimizde sürekli bu frekansta olduğumuz için hep aynı kısır döngüyü yaşıyoruz. Belki farklı olaylar yaşıyoruz ama aynı hisleri yaşıyoruz. İşte bu hisleri yaşadıkça hep bu hisleri tekrarlayan olaylar, kişiler, durumlarla karşılaşıyoruz ve bu kısır döngüye dönüyor. Hatta bu bir hikayeye dönüyor. Yani bildiğiniz bir film düşünün. Bu filmde kendinizi böyle uzaktan izleyin. Hep aynı şeyleri yaşadığınızı görürsünüz. Hem aşkta da, kariyerde de, başka durumlarda da hep aynı şey böyle başa sarar. Özellikle tabii ilişkilerde bu kendini çok gösteriyor. Bir de kariyerde kendini çok gösteriyor. Ama kariyerdeki ilişkilerde de kendini çok gösteriyor bence. Çok bariz bir şekilde. Zaten şimdi tanıdık gelmiştir size hemen ben böyle söyleyince. Şimdi buradaki işte konu manifestlemek dediğimiz şey, niyetlerimizin, dileklerimizin gerçekleşmesi dediğimiz şey, buradaki hikayenin değişmesiyle, bu değiştirme inisiyatifini almamızla başlıyor. Şimdi önce bir hikayeyi tabii fark etmek ve görmek lazım ve kabul etmek lazım. Zaten biz en çok burada bence sorun yaşıyoruz. Yani bu hikaye ve sonucunda yaşadığımız her neyse, mesela işte böyle uç bir örnek vereceğim, mesela boşanma olsun ya da işte iflas etmek olsun. Ee, bu sonuçlar gibi siz de hayatınızda yaşadığınız hani böyle sizi çok üzen bir sonucu düşünün. Bu sonuca baktığımızda bu sonuçla ilgili hislerimiz ve bunu görmezden gelişimiz aslında en çok bizi tüketen şey. Boşanma diyelim. İşte onun ortaya çıkardığı bir sürü his olabilir. İnsanına göre değişir bu arada. İşte başarısızlık olabilir, yetersizlik olabilir, üzüntü, hayal kırıklığı, bunların hepsi olabilir. Zaten olması da doğal, olsun da. Sadece bunun bir süresi var. Şimdi üzüntümü, hayal kırıklığımı, kızgınlığımı neyse yaşadım, yaşıyorum. Zaten önemli olan yaşamak da aynı zamanda o duyguyu da yaşamak ve özellikle dişil enerji için de bu çok önemli. O duyguyu da yaşadım.
Ama sonra bir o soruna bir bakabilirim. Yani bu sorun sadece benim başıma gelmiyor. Birçok insanın başına geliyor. E, birçok insanın başına gelen bir şeyde e, tabii ki nedenleri var. Bir ilişki bir şekilde artık bitmesi gerektiği için bitiyor. Bizim ona yüklediğimiz anlamlar aslında asıl bizi yoran şey. Gelen duyguları kabul edeceğiz, yaşayacağız. Ama sonrasında bir noktada da artık bunu kabul edip ilerlemeyi seçmek, aydınlığı seçme noktası geliyor. İşte orada kendimizi rahatlatmak, o soruna nötr bir bakış açısıyla bakabilmek, kabul etmek ve ben artık ileriye doğru devam ediyorum. Ben hikayemi değiştirmeye niyet ediyorum. Yeni bir aşk olsun bu. Yeni bir aşkı, ben o aşkı nasıl bir aşk yaşamak istiyorum, nasıl bir sevgi yaşamak istiyorum, bunu hayatıma nasıl alabilirim gibi sorularla başlıyoruz aslında niyetlerimizi belli etmeye, niyetlerimizi söylemeye, manifestlemeye. Ama bir yandan da şunu unutmamamız gerekiyor. Şimdi biz bir şeyi yeni manifestlediğimiz zaman hemen andan kopmaya odaklanıyoruz. Yani şu an olmasın, hani bir an evvel o manifestlediğim şey olsun ve ben onun içinde olayım. Bu da bizi tüketen bir diğer şey. Öncelikle bu ana bir odaklanmak, şu ana. Evet, bunlar yaşandı, ben bu noktadayım, olabilir. Herkes bir şeyler yaşıyor. Ben şu an bu noktadayım ama hayatımda da şükredeceğim evim var, sağlığım var, param var, neyse oradaki sevdiklerim var, çevrem, arkadaşlarım var, annem babam var, neyse. E, hayat var, güneş açıyor, çiçekler var, ağaçlar var, hayvanlar var. Bana sevgi veren, sevildiğimi hissettiğim ve yalnız hissetmediğim bir sürü e, şey var aslında çevremde ve ben varım. Ben sağlığımla buradayım. Bu zaten başlı başına şükredilecek bir yer ve o minnet duygusu, o şükredecek an zaten şimdi demiştim ya nötr bir yerden o soruna bakmanız önemli diye. Nötrden sizi zaten artıya götüren bir süreç olarak başlıyor. Yani yeni niyetlerinize sizi götürecek ilk adım bu. Önce anı görüp şükretmek. Ben zaten manifest programımda da linke bakınca göreceksiniz. Manifest programımda da önce o ritüellerde, meditasyonlarda bunu yaptırıyorum. Önce ana şükrediyoruz. Ardından yeni niyetlerimizi koyuyoruz.
Şimdi ne yaptık? Artıya doğru yönlenmeye başladık. Artıya doğru yönlenmeye başladık ama konfor alanı, geçmiş hikayeler, travmalar, blokajlar kendini şimdi göstermeye başlar. Neden? Çünkü artıya gitmeye başladık ya. Burası bilinmezlik. Burada yeni bir hikaye oluşuyor. Ben bu hikayenin içinde rahat edemezsem survival moduna girmeye meyilli oluyoruz. Ve orada bazı duygular kendini göstermeye başlıyor. Aslında niyetin önündeki engeller bunlar. Bu engelleri temizlemeye niyet etmemiz gerekiyor işte. Ve bunu fark etmemiz de gerekiyor. Yine orada nötr bir bakış açısıyla, evet bak bu benim geçmiş hikayem ve bu beni hep engelledi. O yaratmak istediğim hayatta, işte aşkta, sevgide, neyse yaşamak istediğim hayatı hep engelledi. O yüzden burayı bir temizleyelim diyoruz. Bu temizleme ritüellerini de zaten yine ben manifest programımda koyuyorum mutlaka. Çünkü bu bir süreç. Yani hatta altı hafta diyorum ben. üç hafta bir temizleme süreci oluyor. O duygular canlanıyor. Neden bunları yaşadın? Ve burada yine o hani soruna bakmıştık ya öncesinde, nötr bir bakış açısıyla kabul etmiştik. Aynı şeylere aynı şekilde ve aynı şefkatle, buradaki şefkat kelimesi çok önemli. Aynı şefkatle bakmamız, temizlememiz ve kabul etmemiz gerekiyor. Burada hem meditasyon tarafında, enerjisel tarafta bir temizleme hem de bedensel bir temizleme. Yani bu deniz tuzlu banyo da olur, yürüyüş de olur, dans da olur. Temizlediğini hissettiğin her şey olur. Evinden gereksiz bulduğun bir şeyi çıkarmak da olur, paylaşmak da olur. Temizlik. Sonra bu inanışlar temizlenmeye başlıyor. Şimdi niyetimizi tekrar hatırlıyoruz. Ve burada şimdi temizlik dediğimizde ne oluyor? Bir alan açılıyor değil mi? İşte o alan o kadar değerli ki. O alana yeni niyetlerimizi koymaya başlıyoruz. Tekrar niyetlerimizi tekrar hatırlamaya başlıyoruz ve bu niyetlerin gerçekleşmesi için ben ne yapabilirim? Ben hangi adımları atabilirim diye düşünmeye başlıyoruz ve o adımları atmaya başlıyoruz. Şimdi burada o adımları atarken şu çok önemli. Birincisi sonucu, bir sonuca tutunmak. O sonucun nasıl anlatayım? Belirli bir şekilde olmazsa olmaz, olursa bak çok güzel olur gibi o sonuca tutunma halini bırakmamız gerekiyor. Yine en büyük yapılan hatalardan biri bu.
Şimdi mesela şöyle bir örnek <laughs> vereceğim. Çok basitçe aşk dedik. Aşktan gidelim. Ee, işte ben şu partiye gideceğim. Orada mutlaka hani orada bulunmam lazım. Çünkü işte bilmem kim varmış. Ben onu beğeniyorum. Onunla bir şey yaşayabilirim. Ee, tanışabilirim yani. Gibi böyle bir şeyle, motivasyonla gidiyorum diyelim. Ama o kişi belki o gün o gelmedi ya da görmedim ya da istediğim ilgiyi bana göstermedi, neyse yani. Hah, bitti bak işte ne düşünürsem düşüneyim olmuyor. Ben bunu o kadar motiveydim ama bak ne oldu. İşte bu hal bütün manifestation'ı bir anda durduruyor. Çünkü ne yapıyoruz biliyor musunuz? Enerjiyi sıkıştırıyoruz ve bir şekilde olmasını sağlamaya çalışıyoruz. Belki oradaki o kişiye tutunmasaydık ve ya ben bu partiye gideceğim ve bir deneyimleyeceğim. Şimdi zaten temizlendim de alanımı da açtım, kendimi de iyi hissediyorum. Gideyim bir keyfime bakayım dedim. Ha, beğendiğim biri olabilir aklımın bir kenarında tabii ki, yani her şeyi nötrleyin anlamında söylemiyorum. Ama hani o sonuca tutunmak yerine birçok şeye kendini açmak. Belki orada yanı başında senin kalbine göre biri var ama sen onu görmek istemiyorsun. Başka bir şeye odaklanıyorsun. O zaman enerjiyi sıkıştırıyorsun ve belki de kendin gibi olamıyorsun, rahatlayamıyorsun. Sadece o kişiye odaklısın ki zaten bir şeye odaklanmak eril enerjidir. Dişil enerjinin o akışını, dansını tamamen tutuyor, kapatıyor oluyoruz böylece. Ve belli bir sonuca bağımlı olduğun için o olmadığında da negatif duygulara yeniden düşüyorsun. Negatif demeyelim, düşük frekans duygulara hemen düşüyorsun ve tamam olmuyor, bak benim başıma güzel bir şey gelmiyor deyip o zihin, o geçmiş hikaye tekrar kendini göstermeye başlıyor. O yüzden adımını atıp elinden gelenin en iyisini yapıp, yani bu ne demek? İşte ben e, yine partide örnek vereceğim. İşte gerçekten kendimi içinde iyi hissettiğim bir elbise giymek, işte sevdiğim arkadaşlarımla birlikte olmak, e, gerçekten sevdiğim dansları kendime ait bir şekilde, içimden geldiği şekilde yapmak. Hani oradaki elinden geleni yapmak her neyse. Ya da bunu kariyer olarak düşündüğümüzde de e, işte mesela bir TikTok videosu çekeceğim ama bu TikTok videosu işte bilmem kaç görüntü almazsa ben ne yaparım, bak o zaman olmuyor falan. Hayır, ben bunu bir deneyimleyeceğim ve göreceğim. Belki olacak, belki olmayacak ama bu benim değerimden bir şeyi eksiltmez. İşte burada bunu fark etmemiz gerekiyor. Ben ne olursa olsun değerliyim. Ve değerli olduğum için zaten bana geliyor. Armağan geliyor. Ben bir armağanım bu hayata. Ben bir hediyeyim. Bunu lütfen böyle kibirli bir yerden algılamayın. Ee, Çünkü algılayanlar da olacaktır, olmayacaktır da. Onu şey yapıyorum, hissediyorum. Ee, galiba ben de eskiden olsa hissedebilirdim böyle. Belki de bu yüzden bunu söylüyorum. Olabilir ama ikisinin arasındaki farkı çok net görebiliyorum. Ben zaten bu dünyada olduğum için değerliyim ve armağanım. Kendime yaptığım bütün o yatırımlar. Neden ben değerliyim? İnsan olduğum için değerliyim zaten. Kadın olduğum için değerliyim. Her şey, yani birçok şeyi kalbim olduğu için, olduğu için, bu hayatta var olduğum için en basitinden değerliyim. Tabii ki bu daha açılır. Ama bu inançla olduğumuzda zaten sonuçlara da kendimizi bağlamıyor oluyoruz. O yüzden bunu böyle derinden o inancı yerleştirmek gerekiyor. İşte bunun için de o anlattığım temizlik ve üstüne yeni niyetler ekme e, halini görmemiz gerekiyor. Tabii ki bu süreçte ben e, hepimizin enerjisi biricik ve bu enerjiyi doğru kullanmayı ben anlatıyor, öğretiyor oluyorum seanslarda. Ama bu anlattığım şeyleri siz benden hizmet almasanız da kendi hayatınızda düşünüp dönüştürebilirsiniz yani. Öyle bir podcast olsun istedim açıkçası. Ve evet, ne dedik? Sen her türlü değerlisin. Hatırla, bunu hak ediyorsun. Bunu fark et ve sadece bir şeye odaklama kendini. Elinden gelenin en iyisini yap ve gerisini bırak. Ve almayı seç, görmeyi seç. Bu işte çok önemli. Bir kez daha dişil enerji için. Zaten ben kendimi rahatlattıysam, sinir sistemim rahatladıysa, hayata güveniyorsam, desteklendiğimi hissediyorsam ki zaten maddelerden biri de bu. Güvenmek, bırakabilmek. Adımlarımı attım, şimdi güveniyorum, şimdi bırakıyorum diyebilmek. Zaten enerjini fark ettiğinde ve merkezinde olduğunda kendi değerini fark edip o enerjini hissettiğinde, kendini hissettiğinde, o dışarıya odaklılık bittiğinde, dönüştüğünde zaten o bilinmezliğe olan güven başlıyor. Bilinmezlikle barışamamamızın nedeni kontrol etmeye çalışmamız zaten. Umarım çok karışmamıştır. Şu an böyle aktı. Umarım size böyle güzel oturuyordur yani kafanızda. Şimdi bu niyetleri ettik, temizlememizi yaptık. Daha doğrusu temizlememizi yaptık, niyetlerimizi ektik. İşte o bir sonuca bağlı olmamayı deneyimliyoruz. Burada da şükretmek önemli. Yani mesela o parti ihtimalinin çıkması şükredecek bir şey.
Orada tanıştığım ve beni mutlu eden ya da neyse her insan, yani kız erkek fark etmez. Ee, tanıştığım insanlar, içtiğim içkiler, işte kendime bu partiyi ısmarlayabilmem yani. Ee, neyse oradaki aslında şükredecek ne kadar çok şey var bakın basit bir şeyden yani. Bunları hep şükretmek ki o artıyı çoğaltmak. Yani hep burada bakın nötrden başladık, artıyı çoğaltmaya başlıyoruz. Devam ediyoruz daha doğrusu. Ve şunu da fark etmenizi istiyorum. Manifestlemek istediğiniz şeyi, niyeti gerçekleştiğinde siz nasıl bir duyguda olacaksınız? İşte o duyguyu hayatınıza olabildiğince almaya çalışın. Yani o artıyı daha da artıla, artıya götürmek için. İşte bu süreç zaten size manifestlediğiniz her neyse bunu yaratacak fırsatları göstermeye başlayacak. O fırsatları değerlendirme gücünü bulacaksınız. Çünkü kendi merkezinizdesiniz, enerjinizdesiniz. Artıya doğru ilerliyorsunuz. Alıcısınız, açıksınız ve sadece tutunmuyorsunuz. Yani bir yola, bir şeye tutunmuyorsunuz. Ee, hayata güveniyorsunuz. Evrenin sizi desteklediğine güveniyorsunuz. Bıraktınız, rahatsınız. Ki zaten manifestlediğiniz şey yüksek frekans bir şey olduğu için orada zaten rahatsınız ya. O rahatlığı devam ettirmek buradaki önemli olan. Daha doğrusu devam ettirmek değil, hayatınıza almak önemli olan. Dışarıdan biraz ses geliyor olabilir, kusura bakmayın. Ee, evet, buradaki o inanç, kendine inanç, hayata inanç çok önemli. Pes etmemek o anlamda, o consistency dediğimiz tutarlılığı devam ettirmek, böyle bir yerden o inançla devam ettirmek çok önemli. Çünkü yine partiden gideceğim. O partide belki tanıştığın bir kız arkadaşının işte on gün sonra başka kafede, kafede tanışacağı bir arkadaşıyla belki de bir şey yaşanacak. Bir sevgi, bir ilişki, istediğin gibi bir şey yaşanacak. Ya da biriyle bir şey yaşayacaksın. İstediğin gibi olmayacak ama oradan bir şey öğreneceksin ve o öğrendiğin şey seni aşka götürecek. Yani bunların hepsi ihtimal. Hayatta hepsi var. O anlamda açık olmak önemli. O koruma mekanizması, o konfor alanı işte bizi orada aşağı eksiye götüren şey. O yüzden konfor alanı kötü bir şey değil ama konfor alanını genişletmek önemli. Ve en güzel konfor alanı da aslında idealde hayata güvenme hali. Ne olursa olsun benim hayrıma olur. Ben çok şanslıyım diyebilmek. İşte dişil enerjinin de sihri bu. Onun o her şeyi akışta dilediğince yaşayabilmesi, bilinmezliği istediği gibi enerjisiyle yönetebilmesi.
Ve kararlılığı, şu kararlılığı ama kendine inanç kararlılığı. Değişik aktı bende. yirmi dakika olmuş. Evet. Umarım size bir pencere açar. Beni diğer platformlardan takip etmeyi unutmayın. bigegursoyresmi at gmail nokta com'dan yorum yazarsanız çok mutlu olurum. Alta yazacağım. E, mailimi de e, aynı zamanda birlikte çalışmaya da başlayabiliriz. Dişil enerjinizle yaratmaya birlikte de başlayabiliriz diyorum. Ve size çok çok sevgi yolluyorum.